Abi merhabalar. Ekonomiyi konuşuyoruz abi. Ekonomi gidişattan memnun muyuz?
Memnun muyuz? Siz memnun musunuz?
Yani pek mümkün değil şartlarda elbette.
Yani buraya tatile geldim. Yurt içinde yaşıyorum. Yurt dışında da gelmiyorum. Fiyatlar korkunç. Öyle böyle değil.
Bir taraftan memnunum diyen insanları da görüyoruz biz maalesef, böyle bir durum var.
Ya o çok az bir kesim var. Sanırım onlar bir üst tabaka olanlar. Onlar memnun. Onun dışındakiler memnun değil. Yani kiralar sordum. Akıl almaz fiyatlar ya. 10 bin, 15 bin, 20 bin. Yani ben Van'da yaşıyorum.
Evet maalesef.
Biz oraya pahalı diyorduk. 4 bin, 5 bin bandında kiralar. Burada 4 bin, 5 bine gecekondu var.
Oralar çok ucuz.
Bir merak ettim baktım. Gecekondu fiyatları 5 bin. Kim memnun, nasıl memnun ben gerçekten merak ediyorum.
Ama günün sonunda baktığınız zaman biz yeni bir seçimden çıktık. Yani halkın %50'sinden fazlası devam dedi. Yani gidişattan memnun gibi gözüküyor insanlar. Ya da bunu böyle mi yorumlamalıyız bilmiyorum tabii.
Ya o kısmı açıkçası biri beni bilgilendirse ben de sevinirim. Hani memnun değiliz diyenler dahi mevcut düzenin devam etmesini istiyor. Onu biz de anlamış değiliz. Hani nasıl oluyor bu?
Bu mevcut durumun sebebi nedir abi? Peki evet, ekonomi kötü, hepimize kötü tabii, bunu kabul etmek gerekiyor ama bunun sebebi ne?
Hı hı.
Yani bu da tartışma konusu. Dış güçler deniyor.
Ya şimdi hayır zannetmiyorum dış güçler. Başka bir ülkenin iş gücü yok da ülkelerle mi uğraşacak? Bir ülke nasıl gelişir? Dışarı bir şeyler satabiliyorsa, bir şey üretebiliyorsa. Biz sadece tüketiyoruz. Tüketici bir ülkeyiz. Her şeyi dışarıdan alıyoruz. Yani buğdayı dahi dışarıdan alıyoruz ya. Ülkemiz buğday ülkesi. Hani bir Konya, İç Anadolu'ya baktığımızda oralar bir Türkiye'ye fazlasıyla yetecek bir alanımız var. Ama çiftçiye yeterince destek veriliyor mu? Verilmiyor. Şu an çok kişi diyor ki benim harcadığım para ekini aldıktan sonra harcadığımdan fazla diyor. Yani ben şey yapamam ki diyor.
Evet.
Bu şekilde ekmesem daha iyi. Yani ordulu arkadaşlarım vardı, bakın onu anlatayım. Dedi ki biz ektik bir sene ve işçisi toplanması falan vesaire harcadığımızdan daha az para kazandık. Dedi biz kessek, yaksak daha karlıyız. Bir dönemde hatırlarsanız fındık kesme olayı başlamıştı. O dönemden bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani ne olduysa son 3 yılda oldu aslında. Önceki yıllarda tamam yine kötüydük ama insanlar geçimini yapabiliyordu, rahattı. Mutlaka %100 insan mutlu olmayacaktır. Zorlanan olacaktır, mesleği düşük olanların küçümsemek gibi olmasın ama her işte aynı para kazanılmıyor sonuçta. O dönemde herkes bir şekilde geçimini yapıyordu, rahattı ama şu an bakıyorum çok daha zor. Yani örnek vereyim, ben öğrenciyken buraya gelebiliyordum. Hem de daha lüks yerlerde kalıyordum. Şu an 15 yıldır öğretmenlik yapıyorum.
Öğretmensiniz.
Evet, fizik öğretmeniyim ama şu an geldiğimde inanılmaz zorlanıyorum. Bakın öğrenciyken çalışarak gelebiliyordum. O kadarını söyleyeyim. Aradaki farkı insan görmeli.
Uçurum.
15 yılın sonunda geldiğimiz manzara bu.
Peki hocam, yeni nesil sizlerin eseri olacak. Şöyle ben gençlerle konuşmaya çalışıyorum burada elimden geldiğince ama gençlerin birçoğu artık çok umutsuz ve hani eskiden biz öğrenciyken bize sorulduğunda bizim bir hayallerimiz var.
Hı hı.
İşte doktor olmak, öğretmen olmak falan derdik. Şimdiki gençlere ben soruyorum yani birçoğunun hayali yurt dışına gitmek.
Evet.
Böyle bir durum var maalesef.
Şu anki yani 10 öğrencimizden 9'u diyor ki herhangi bir bölüme gideyim yurt dışı kapılarına bakayım. Çünkü Türkiye'den umudunu kesmiş. Ha, bir yerin düzeninin yapılması zordur. Düzen bozmak çok kolaydır.
Bir binayı 5 dakikada yıkarsınız ama onun yapımı bir yıl sürer. Çoğunun vallahi ne yazık ki diyor ki bir bölüm kazanıp yurt dışı imkanları olan özellikle bölümlere yöneliyor.
Evet.
Nereye kadar bu gidecek ben çok merak ediyorum.
Siz geleceğe şöyle baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani bir tahmininiz, bir öngörünüz var mı?
Yani vallahi ben de çok umutlu olanlardan değilim. Umarım yanılıyorumdur. Umarım ben haksızım ama gidişat kötüye gidiyor. Bunu göz göre göre görüyoruz. Dolar muhabbeti halen anlamayanlar var. Doların yükselmesi beni ne ilgilendirir diyor. Yani şunu bilmiyor. Biz her şeyi dışarıdan alan bir ülkeyiz. Dışarıya çok bağımlıyız. Dışarıdan gelen her şey dolarla alınıyor. Yani dünyanın en güçlü para birimi dinar Kuveyt'i miydi?
Yani o zaman zaman değişiyor ama İsviçre frangı.
Kuveyt dinarı diye hatırlıyorum. Aynen, hani onların para birimine baktığımızda yıllardır değişmiyor. Değişmemesinin sebebi bir şeyler üretip dışarıya kendi para birimiyle satıyor. Bizim dışarıya sattığımız ne var? Ya haberlerde yok şunu sattık, bunu sattık, bunu ettik. De bir satıyoruz, bin alıyoruz. Bu sefer cari açık mı oluşuyor? Yani çok hakim değilim o konulara ama yani araştırdığım kadarıyla, baktığım kadarıyla dışarıya bir şeyler satmamız lazım gelişebilmemiz için, alarak değil.
Sonumuz hayır olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey hocam?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla bu ülkenin yani eğitim, üretim, istihdam, bundan gerisi yalan. Eğitmemiz lazım. Başta insanımızı eğitmemiz lazım. Bunları eğiterek üretmemiz lazım ve satış yapmamız lazım. Eğitim, üretim, istihdam, bunun başka alternatifi yok. Türkiye'yi ben çok pahalı buluyorum. Müthiş şekilde pahalanmış. Yılda bir geliyoruz. Ben Avrupa Türk'üyüm.
Yurt dışında yaşıyorsunuz.
Asla Almancı değilim.
Gurbetçisiniz.
Gurbetçi de değilim. Hayır, gurbetçi değilim. Artık biz Avrupa'ya yerleşmiş Avrupa Türk'üyüz. Böyle söylenilmesini istiyorum ve öyleyiz de. Yani bizim bir daha geri gelişimiz falan yok. Türkiye'yi çok iyi buluyorsanız gelin burada yaşayın. Sen de git Afyon'da yaşa. Ben sizi takip ediyorum. Sen nasıl gidip Afyon'da yaşayamıyorsan biz de gelip buraya da yaşayamayız.
Teşekkür ediyorum. Doğru diyorsun.
Ama bazı gerçekleri görmek lazım. Türkiye gerçekten pahalı. Ülkemiz güzel, harika. Bütün zenginliklerimiz var ama doğru insanlarla doğru işleri yapmamız lazım.
Tartışılmaz.
Burada muhalefetten geçer, iktidardan değil. Bu ülkede muhalefetin kesinlikle anında hızlı bir şekilde değişmesi gerekiyor. Eğer AK Parti 25 yıldır iktidardaysa bunu muhalefete borçlu. Düzgün bir lider olmadığından, düzgün bir parti olmadığından. Yani ben Kılıçdaroğlu'na niçin oy vereyim ki? Niçin oy vereyim? Yani bu kadar kampanya yaptılar, siz koştunuz, koşturdunuz. Benim dişime yarayacak, dişime değecek, işime gelecek herhangi bir vaatte bulunmadılar. Bulunmadığı gibi kendi partisine de oy kaybettirdi. Şimdi gerçekleri görmek lazım. Bu konuda söyleyebilecek
Yani iktidardan memnun değilim ama muhalefetten de memnun değilim. Yetersiz diyorsun.
kesinlikle yetersiz. Kesinlikle yetersiz.
Yurt dışından geldiğini söylediniz abi. Biz oradan gelen insanlarla zaten izliyor musunuz? Sık sık karşılaşıyoruz burada.
İzliyoruz, izliyoruz.
Antalya tatil memleketi burası.
Evet.
Yani bambaşka şeyler anlatıyorlar. Sizin dediğiniz gibi değil. Hani biz de orada geçinemiyoruz. Halinize şükredin falan gibi şeyler söylüyorlar. Nedir bunun aslasları? O insanlar orada nasıl bir hayat yaşıyor merak ediyoruz gerçekten.
Ya
Bu soruyu ben de merak ettim şu anda.
şimdi ya bu soruya Buradan cevap vermek istemem. Bu eğitimle de alakalı bir şey. Kamera arkasında bunu konuşmak isterim. Çünkü gerçekten kimse gerçeği bilmiyor. Oradaki insanlara da üzmek istemiyorum. Yani sizin bildiğiniz gibi evet devlet bakıyor, herkes refah içerisinde değil. Aynen burasındaki gibi. Nasıl iki kesim var. Bir tanesi çok iyi yaşıyor. Bir tanesi devlet yardımlarıyla geçinmek zorunda kalıyor. Ya ülke güzel ama şimdi gerçeği görmek lazım. Yani öyle sizin dediğiniz gibi 1000 euro ile falan da bu insanlar tatil yapmıyor. Bunlara şunu sormanı isterim ki 2 hafta mı kaldın, 1 ay mı kaldın? Kaç euro harcadın diye sormak lazım. Yani eğer 3000 eurodan 5000 eurodan aşağı harcayan varsa gelsin benim yanıma. Bir de yaptığı da bir şey yok. Restorana gitmek, denize gitmek, şuraya gitmek. Yani sen eğer 3000 euro 75 bin, 4000 euro 100 bin yapar. Sen 2 hafta içerisinde 100 bin TL burada harcayarak tatil yapıyorsan bu ülkenin neresi ucuz?
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey var. Atıyorum Almanya'da bir restorana gidersiniz. Asgari en fazla 15 eurodur bir porsiyon. Ki bir porsiyon dönerde yarım kilo et vardır. Sizdeki böyle tartma değildir. Göz görecek. Döneri yerseniz yemezsiniz üstü de artar. Ne olur en pahalı bir restoranda ki 15 euro falandır yani. Bu söylediğim rakamlar gerçek rakamlar. Yani diğer arkadaşlar da kızmasın. Bu 8 euro 15 euro arasında değişir. Şimdi 15 euro ne yapar? Yaklaşık 350-400 mi yapar? Ya o eti burada yiyemezsiniz. Mümkün değil. Yani şimdi ben ekmek mesela 250 gram burada 6 TL'ymiş sanıyorum. Hadi 10 TL olsun yani rakamı düzgün tutalım diye. Yani bir ekmek 1 euroya gelir. Bizde öyle 100 gram 200 gram ekmek yoktur, 1 kilodur.
Evet, doğru.
Ekmekler 1 kilodur. Sizin 1 kilo ekmeği yani 4 ekmeği topladığım zaman 1 euro yapıyor. Siz de 1 euroya yiyorsunuz ekmeği, biz de 1 euroya yiyoruz ekmeği. Ancak ben 3000 euro alıyorum, sen 300 euro alıyorsun. Ben ondan 300 tane ekmek, siz 300 tane ekmek alıyorsunuz, ben 3000 tane ekmek alıyorum. Dolayısıyla Türkiye kazanılan parayla harcanılan para arada çok büyük rakam var.
Yani şey diyebilir miyiz? Burada insanlar para harcarken Avrupa'daki insan kadar para harcıyor diyebilir miyiz? Yani yerken, içerken, alışveriş yaparken.
Değer olarak evet, yani biz ne harcıyorsak siz de aynısını harcıyorsunuz.
Bizim alım gücümüz çok güçlü.
Ama merak ettiğim nasıl geçiniyorsunuz? Bir fıkrayla müsaade ederseniz kapatmak isterim. İşte Alman, İngiliz, Türk liderleri bir araya toplanıyorlar. İşte Alman diyor ki bizim ülkemizde bir ailenin geçinebilmesi için 3000 euro lazım. Biz bunlara 4000 euro yiyoruz, veriyoruz. 3000 eurosunu harcıyorlar, 1000 eurosunu ne yapıyorlar bilmiyoruz. İngiliz diyor ki işte bizde 2000 pound lazım bir ailenin geçinebilmesi için. Biz bunlara 3000 pound veriyoruz. 2000 pound'unu harcıyorlar, 1000 pound'unu ne yapıyorlar bilmiyoruz diyor. Bizim Türkler diyor ki bizim ülkemizde bir ailenin geçinebilmesi için 20.000 TL lazım. Biz bunlara 10.000 TL veriyoruz. 10.000 TL'yi nereden alıyorlar bilmiyoruz diyor. <laughs> Şimdi oysa bu millet nasıl geçiniyor bilemiyorum.
Bence bu insanların asgari ücretlinin bir belgeseli çekilmesi lazım artık bu ülkede.
Kesinlikle.
Peki.
Peki ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Alalım mı sizin de yorumlarınızı? Ekonomiyi konuşuyoruz. Vatandaşlar gidişatı nasıl değerlendiriyor? Bunu soruyoruz.
Vallahi güzel kardeşim, Ben bunu daha önce de söylemiştim galiba. 25 yıl önceki buradan kaçmak isteyen arkadaşlarım bugün de kaçmak istiyorlar. Hiçbir şey değişmemiş. Yani hala insanlar ülkeyi terk etmek istiyor, kaçmak istiyor. Ben de görüyorum, geliyorum buraya yılda bir iki kere.
Siz de mi yurt dışında yaşıyorsunuz?
Aynen, ben de yurt dışı. O yüzden dedim ya, bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum ne diyecek diye acaba.
Evet, ne güzel.
Doğruları söyledi abimiz.
Evet, güzel konuş.
Doğru söyledi. Gidiş hattı çok kötü. Yani buranın gidiş hattı harbiden yani içler acısı. Nasıl yaşıyorlar böyle inanılmaz yani. 10 bin lirayla 15 bin lira versen bile, çünkü kira olmuş 10 bin lira.
Ama işte bunun tam aksini iddia edenler de var. Yani insanlar nankörlük yapıyor falan diyorlar. Yani geçinilir bu parayla falan diyenler de var. Ben daimi olarak sokaktayım, o yüzden diyorum.
Geçinilmez oğlum, geçinilir mi o parayla? Hele de kiracıysa.
İmkanı yok.
Hele de kiracıysa çocuğum.
Aldığı para zaten kiraya gidiyor.
Onun çoluğu vardır, çocuğu vardır, üniversite giden kızı var. Olmaz yani, olmaz.
Ben oradan gelen gurbetçilerle sık sık rastlıyorum. Az önce abiye de söyledim.
Evet.
Gerçekten bambaşka şeyler anlatıyorlar. Nasıl yaşıyorlar bu insanlar?
Abi ben yılda istesem 5 kere tatile gidiyorum ya. Yani daha ne olsun, alım gücümüz çok. Sıkıntı yok yani. Adam diyor herkes yesin içsin diyor. Tamam, ben de 5'te kalkıyorum. 6'da iş yerinde olmam lazım. 4'e 5'e kadar çalışıyorum ama hakkımı da veriyor bana.
Mesela
Hakkımı da alıyorum yani. Tamam, çalıştın ettin ama tamam, İspanya'ya gitmek istiyorsan gidebilirsin. Fransa'ya gitmek istersen gidebilirsin. Tamam, biz Türkiye'ye geliyoruz. Paramız bari burada gitsin. Yani ben istesem Amerika'ya da giderim, İtalya'ya da giderim, bilmem nereye de giderim yani. Buraya geliyoruz yani. Bari burası, buralarda yiyelim, buralarda içelim. Burası, buranın vatandaşları yani kazansın hesabı. Ama yani
Bizim mekan belli işte bura.
yanlış anlamayın. Şimdi yeni bir seçimden çıktı Türkiye ve seçim sonuçlarına bakıyoruz. Gurbetçiler de orada oy kullanabiliyor. Sandık sonuçlarına baktığımız zaman
ben ona çok karşıyım.
oy kullanmalarına mı?
Tabii, çünkü sen nasıl karar verirsin benim oturma odamda koltuğu mutfağa koyalım demeye? Verebilir misin bu kararı? Veremezsin.
Ben de size katılıyorum.
Ha.
Ama şöyle bir durum var. Sandık sonuçlarına baktığımız zaman istatistikler gösteriyor ki AK Parti'ye daha çok, yani mevcut iktidara daha çok oy çıkıyor oradan. Yani gurbetçilerin çoğunluğu AK Parti'ye oy veriyor.
Evet, evet. Evet.
Bunun sebebi ne peki? Yani bu durumu görmüyorlar mı yoksa başka bir sebebi var mı?
Ya işte oradaki gurbetçiler din, Allah dediğin zaman ve zaten biz gurbetteyiz. İşte kim Allah'tan bahsederse biz ondan yana olalım. Kim İslam'dan bahsederse ondan yana olalım. Çünkü oradakiler ezan sesini özlüyorlar. İslam, Allah, kitap, din falan filan. Bunu da AK Parti'de görünce ona, bunu CHP'de görse tamam CHP olurdu yani.
Tabii. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu şartlar altında Türkiye'ye gelip burada yaşamak ister misiniz?
Hayır,
Asla. Asla, annesi olarak asla.
ben diyorum ki ne, ben niye gavur bir ülkede doğmamışım? Ben 25 yıl burada yaşadım. Ben 25 yıl kaybetmişim. Yani bir Türk olarak söylüyorum, ay yıldız olarak ben bunu söylüyorsam ben 25 yıl kaybetmişim burada. Keşke orada doğmuş olsaydım.
25 yaşında mı gittiniz buradan?
Aynen. Yani yok, 20'li yaşlarda gittim. 22-23 yaşlarımda gittim. Hala bugün bile ne diyorum? Keşke orada doğmuş olsaydım. Yani 22-23 yıl kaçırdığıma üzülüyorum.
Hayatımız heba oldu diye mi düşünüyorsunuz?
Daha olmuş.
Şu an kaç yaşındasınız sorması?
45.
45 hiç göstermiyorsunuz bu arada.
Evet, sağ ol. Daha ne diyeyim sana?
Yazık, bizim burada gençlerimize çok yazık.
Ha, şunların hepsi gitmek istiyordur.
Çocuklarımıza çok yazık. Bunların hepsi gitmek istediyordur.
Sorsam Avrupa'ya gitmek ister misin?
Gitmek isteriz abi vallahi.
Zorunda olsa giderim.
Ha işte buyur.
He? Nasıl kardeşim?
Buyur. Abi Almanya'da.
Tabii ki
Ha.
İstersin değil mi?
isterim yani. Niye
Ha buyur.
Abi ben ülkemi terk etmem.
olmasın yani?
Ben burada yaşamak isterim.
Tamam, yaşa dostum sen o zaman. Sen gitmek istemez misin gençler? Her türlü giderim diyor. Yani siz tamam evet ama sen başka bir ülkede tatil yapmak istemez misin?
Ben konuşuyorum gençlerle. Gideriz diyor. Hepsinin hayali o. Evet.
Abi kim istemez? Çoluğunu çocuğunu alıp gezmeyi. Yani bu herkesin hakkı. Kim istemez buradan Avrupa'da bir yerde, İspanya'da tatil yapmayı?
Hakkımız tabii ki, olmaz olur mu?
Bir taraftan da şey diyor, bu yurt dışından gelen abilerle konuşuyoruz dedim ya ben.
Yani evet.
Yani oraya gelirseniz pişman olursunuz diyor. Hani gençler bazen böyle söylüyorlar, pişman olur.
Alakası yok. Ben niye orada ben burada animatördüm dostum ya.
Öyle mi? İşin de çok iyi.
Anla. Ya işim deydi. Ben hatta o zamanlar marka alıyordum yani. O zaman ona göre bile yani gitmek istiyordum.
Ama şimdi ne? Alman ordusunun askeri. Alman ordusuna girdi.
Öyle mi? Askersin.
Askerim evet orada.
Yani hep isterim benim çocuklarım hepsi orada olsun.
Aynen.
Yazık değil mi benim gençlerime?
Yani yazık. Vallahi yazık. Şurada insanlar hep kuru kuru geziyor yani böyle.
Hep burayı biliyoruz.
Annem diyor dışarı çıkalım bir yerde oturalım bari insanlara bakalım.
<laughs>
Anneniz de orada yaşıyor.
Yok, annem burada yaşıyor.
Ben gider gelirim, gider gelirim ben.
O geliyor gidiyor geliyor öyle.
Vatandaşlığınız var mı?
<laughs> Yok yok.
Ya kendi de görüyor yani yaşam tarzımızı falan.
Yok. Yani ben görüyorum, ben biliyorum.
Nasıl abla? Sen en çok sen fark ediyorsundur bu durum aslında. Sık sık gidip geliyorsan.
Oğlum istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Bütün gençlerimizi üzülüyorum ben burada. Affedersin eşek gibi çalışıyor ama babalar gibi yiyor. Burada dedi ki anne benim bir bisikletim olur mu ki? Şimdi jiplere biniyor, bilmem zırtlara vırtlara biniyor.
Yok yani şimdi şunu demek istiyor annem.
Hayır, ben çocuklarım herkesin olsun.
Ben burada yaşasaydım bu standartlarda ne bir Harley Davidson'ım olurdu ne de bir Range Rover'ım olurdu.
Ha.
Ha,
Var yani bunlar.
Evet.
bunlar var. Yani orası bu bütün insanlara bunu yaptırır yani verir.
Ben
İmkanlar var çünkü. Ama burada ben
bir anneyim, anneyim. Hepsi benim çocuklarım.
evet.
Onlar da güzel yaşasın.
Onları da anneler doğurdu yani.
Ya.
Peki.
Yok.
Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şey varsa buyurun.
Sağ ol kardeşim. Yok kardeşim. Kolay, seni takip ediyorum.
Çok sağ olun. İyi ki var.
Evden oturup seni izliyorum hani ekstra.
İyi ki varsın.
Tamam, kendine iyi bak.
Yayınlıyorum
Dolar yükseliyor evet. Ülkenin hali belli yani.
Ne düşünüyor vatandaş işte bunu soruyoruz.
Vatandaş aslında bir çıkmazın içinde.
Evet.
Yani çıkar bir yol arıyor ama kendini avutuyor sadece. Yani ülkenin hali inşallah iyi olur. Tek temennimiz hani bu parti söz konusu değil.
İnşallah hepimiz
Herkes ister ülkesinin iyi olmasını. Dediği gibi arkadaşın da hani biz buradan yurt dışına gidip de gezmeyi çok isteriz yani. Almanya'ya gidelim, gezelim veya bir Fransa'ya gidelim gezelim ama emin ol bizi kabul etmezler yani ya.
ediyoruz. Zaten vize vermiyorlar şu an.
Kabul etmezler ama bizim ülkemizde bak Geziyorlar, çok güzel yaşam sürüyorlar ama bizim ülkemiz kendisi kıtlık içinde.
Varlık içindeyken yokluk çekiyorlar.
Varlık içinde yokluk, varlık içinde yokluk çekiyoruz yani. Maalesef onlar da üzücü. Yani o durumlarda üzücü oluyor yani.
Konular elbette ki siyasetle ilişkili. Biz yeni bir seçimden çıktık ve sandık sonuçlarına baktığımız zaman yani halkın %50'sinden fazlası gidişattan memnun gözüküyor. Ya da böyle mi yorumlamak lazım bilmiyorum tabii ki. Yani AK Parti ile devam dedi yola. Peki bunun sebebi ne olabilir tam olarak?
Ya aslında devam şöyle, gençlere bırakılsa tabii daha iyi olur. Çünkü önümüzde çok gençler var mesela, başarılı gerçekten ülkeyi yönetecek gençler de var. Ama tabii üstü kapatılıyor yani. Neden gençler bir belediye başkanı olmasın, bir cumhurbaşkanı olmasın, olur yani. Olmaz diye bir şey yok. Ülke bilmiyorum ya. Yani bu parti söz konusu değil dediğim gibi. İnşallah iyi olur, iyi yönetir de. Güzel yerlere geliriz.
Partiyle, siyasiyle olacak şey değil.
Yani değil.
Önce bizim milletimiz, devlet bir faiz koyarken bizim milletimiz %10 koyuyor.
Aynen.
1'e 10 koyuyor, 1'e 5 koyuyor.
Tabii onun da etkisi var.
Bayram geliyor, rent-a-car'dan adam araba kiralayacak. 1'e kiralayacak yerine 3'e kiralıyor. Lan bayram geliyor, bayramda insan sevindirilir, değil mi?
Denetim de olması lazım bir taraftan.
Tabii tabii.
Bayram dedin.
Mesela araba kiralayacağım. Ben 400 liraya kiraladığım arabayı şu anda bana 1000-1200 lira çekiyorlar.
Sevgi saygı
Bu fırsatçılıktır. Bu bizim ülkemizin içindeki yani kendi yaşadığımız insanlar fırsatçılık yapıyor başta.
Evli misiniz abi bilmiyorum.
Evliyim abi yani.
Burada yaşıyorsunuz değil mi?
Burada yaşıyorum evet.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz? Çocuklarınız var mı bilmiyorum. Olursa onların geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Abi göremiyorum ya. Yani gerçekten göremiyorum yani, bilmiyorum, inşallah iyi olur. Şu anda çok iyi. Belki iyi olacak, belki kötü olacak. İnşallah kötü olmaz da. Yani çok çok da iyiye gideceğini zannetmiyorum. Çünkü ülkenin durumu belli. Çok zorlayacak yani ülke. Pandemiden geçti, oradan geçti, buradan geçti. Ülke zayıfladı biraz. Yani haliyle bayağı bir zor olacak yani bu toparlanması.
Her sefer Diyarbakır'dan geliyorum. Elbistan'ın depremzede belki hatırlıyorsun.
Konuştuk değil mi biz sen?
Evet. Ekonomi abi, ekonomi şu anda iyi durumda. Söyle ne için iyi durumda? Biz kendi ülkemize mülteciyiz. Biz kendi ülkemize şu an mülteciyiz abi. Kendi ülkemize turist gibiyiz abi. Turistler gelip burada hayatını yaşıyor. Sana yemin ederim. Biz yaşayamıyoruz abi.
Sen ne durumdasın mesela? Biz ne durumdayız?
Abi ben iyi durumdayım. Ben her gün 10 bin lira bahise veriyorum. <laughs>
Senin paran var.
Ben her gün veriyorum abi. Ben 10 bin lira veriyorum günde.
Nereden alıyorsun?
Bankalar sağ olsun.
Borçla mı yapıyorsun bunu? Gerçekten merak ettim.
Abi borç yapıyorum. Borç alıp bahise veriyorum abi. Vallahi billahi.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Yapıyorum abi. Devlet sağ olsun. Devlet bunu istiyor abi. İnsanları uçuruma sürüklüyor. Aynen abi.
Ya öyle bir çıkar yol mu arıyorsun artık yani?
Aynen abi, artık ne yapalım abi? Bir şey kalmamış ki.
Devlet sana para veriyor diye uçuruma sürüklüyor değil ki ya.
Hayır olsun.
Abi banka veriyor.
Aldığın parayla bir iş kur. İş güç yap.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Abi sen 100 milyarla bu Türkiye'de iş yapabilir misin?
10 milyarla iş yaparsın ya.
Abi ben sana 10 milyar vereceğim, sen bana iş yapabilir misin?
Su al, su sat kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Sana 10 milyar vereceğim, bana iş yap.
Ağzına sağlık.
10 milyarla iş yapamazsın.
Konuşalım abla.
Konuşalım ya. Evet, ben konuşalım.
Ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Vatandaş nasıl değerlendiriyor gidişatı? Memnun mu?
Şöyle söyleyeyim.
Ben aslında Almanya'da yaşıyorum. İnanılmaz üzgünüm. Yani şöyle, ben Almanya'da çok güzel, huzurlu bir şekilde, huzurlu ve ekonomik olarak özgür bir şekilde alım gücü hiç sıkıntı çekmeden yaşıyorken neden buradaki benim halkım neden sıkıntı çeksinler? En çok buna üzülüyorum. Ayrıca hani bu yurt dışındakilere çok kızıyorlar ya, ben onlardan <laughs> değilim. Ben onlardan değilim. Almanya'da yaşıyorum ama Türkiye adına çok üzülüyorum. İnşallah Allah hayırlısını versin. Yani geçenlerde de bu seçim çalışmalarında çok çalıştım. Bir değişim olsun diye çok istedim ama maalesef olmadı.
Peki bu seçim sonuçlarını, seçim dediniz, nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Nasıl yorumlamamız gerekiyor? Yani halkın demek ki %50'sinden fazlası gidişattan memnun mu? Böyle mi demeliyiz?
Ben şöyle söyleyeyim, aslında yarısı yarı yarıya ama bu kazanan demek değildir ki yurt dışında yaşayanlar ve mültecilerin oyları sayesinde 2 milyon fazla oy sayesinde kazandı. Bu da demektir değil ki yani halk memnun. Ben böyle düşünmüyorum. Halk memnun değil.
Peki bu nasıl olabiliyor? Şimdi siz dediniz ya, ben yurt dışından geliyorum. Buranın halini görüyorsunuz. Yani en çok aslında siz görürsünüz.
Evet.
Çünkü geçen yıla göre oranlayabilirsiniz durumları, gidişatı.
Çok fazla. Çok fazla.
Ama bu insanlar orada nasıl bir hayat yaşıyor? Diyorlar ki biz sık sık rastlıyoruz burada. Sizin de dediğiniz gibi bambaşka şeyler anlatıyorlar. Biz de geçinemiyoruz diyorlar. Halinize şükredin diyorlar.
Bakın şeyde yurt dışında da Almanya'da da geçim sıkıntısı var mı? Var. Ama burası kadar fiyatlar bir kere burada günlük değişiyor. Ben buna çok üzülüyorum. Yani bu kadar olmaması lazım. Tamam, orada da bir pandemiden sonra ve savaştan sonra bütün dünyada oldu küresel bir şekilde ama asla Türkiye kadar fiyat asla yok yani. Bunu bir kere kafalarına soksunlar, asla böyle bir şey yok.
Bizdeki bu durumun sebebi nedir? Siz ne olarak görüyorsunuz?
Valla buradaki biraz fazla lüks hayat çok fazla yaşıyorlar. Mütevazi koşullarda yaşayabilirler. Ben ona bağlıyorum. İnşallah düzelir. Ülkem adına üzülüyorum. Güzel şeyler diliyorum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.